Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Hot Wheels çekeceğiz. Kendimi de göstereyim, durun bir dakika. Evet, ben aldım anneme. Hadi şimdi videomuza geçiyoruz. Şimdi ben bunu açmakta iyiyim. Bir de siz beni izleyin ya da durun bir dakika. Siz beni... Ay arkadaşlar böyleyim. Şimdi siz beni izleyin. Böyle Hot Wheels'ler. üç yaşlara göre uygun değil. Hadi açıyorum. Oh! Açtık. Arkadaşlar gelin gelin. Açtık. Kayıttayım şu an. Abo! Heh, açtık açtık arkadaşlar. Açtık. Açtık arkadaşlar, size göstereyim. Açtık açtık. Şöyle. Şimdi ben bunu böyle. Abo, şuna bakın. Bakayım ne kadar gidiyor. Abo arkadaşlar çok gidiyor bu. Şu pembeli olan güzelmiş değil mi? Bunu takipçilerime hediye etmek istiyorum. Kim isterse ona hediye edeceğim. Abi bu çok güzel. Oha, Hot Wheels bu. Bu da Hot Wheels mı? Hot Wheels. Oğlum siz kaç kişisiniz ya? Egzozları çok güzel, lastikleri de çok güzel. Ama bunu takipçilerime hediye etmek istiyorum. Ben de bunu beğendim ya. Çöplerimizi kenara alalım çöplerimizi. İki tane araba açtık ha. Şimdi ee, başka bir bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türk Pro'da kalıyorsunuz. Görüşürüz.